Telefon attığımızda Beşiktaş muhabirimiz sevgili Sercan Dikme var. Sercan, yayınımıza hoş geldin.
Hoş bulduk Mustafa Göksu, yayınlar kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Bir taraftan Ghezzal meselesi...
Zeki abi, Haldun abiye de selamlar, saygılar tabii.
Bizden de selamlar kardeşim.
Teşekkürler, selamlar.
Çok teşekkür ederiz. Bir taraftan Ghezzal'le ilgili pazarlıklar devam ediyor. Alex Teixeira'yı bekliyoruz. <clears throat> Luuk de Jong, Diego Costa için girişimler sürüyor. Nainggolan'la ilgili bir haber çıktı dış basında.
Sordum, çok çok yerinde bir soru. Ben de onu sormuştum Mustafa Göksu az önce. Öğrendim.
Bilgi var o konuda sende.
Var.
Tamam, hemen sözü sana bırakalım o zaman.
Nainggolan'la başlayayım. Şu an Beşiktaş'ta 11 yabancı futbolcu var. 4 tane yabancı transferi yapılacak. 15 olacak. Ayrılacak oyuncu da çok kuvvetli ihtimal Boyd. Beşiktaş'ın şu an mevcut durumda Alex Teixeira transferinden sonra herhangi bir oyuncu orta sahadan ayrılmazsa kuvvetli ihtimal kadroda düşünülmeyen, en azından kendine kulüp bulabilirsin denilen oyuncu Adem Ljajic. Adem Ljajic ayrılmadığı takdirde Alex Teixeira geldiği için artık resmiyete dökülüyor çünkü yavaş yavaş, o yüzden keskin bir cümle kullanıyorum bununla ilgili. Adem Ljajic ayrılmazsa oraya bir orta saha transferi beklemiyoruz. Soracaksınız diye söylüyorum. Adem Ljajic'in ayrılmasını bekliyor muyuz? Beklemiyoruz çünkü aldığı yıllık ücret İtalya'da veya başka bir ülkede bulması çok zor. O nedenle Adem Ljajic ayrılmadığı için şu an mevcut durumda planlama içinde orta sahaya Alex Teixeira dışında başka bir transfer beklemiyoruz. En azından Nainggolan'la ilgili bölümü konuşuldu mu? Konuşuldu. Ancak mevcut durumda bugün itibariyle Nainggolan üzerine kurgulanmış bir tasarrufu yok Beşiktaş'ın. Mustafa Göksu.
Yani bu transfer haberi şu anda gerçekçi değil, böyle bir ilgi de yok diyorsun anladığım kadarıyla.
Değil. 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 Tamamen sebebi de yabancı kontenjanı. Evet, Beşiktaş'ın orta sahaya özellikle 6 numarada oynayan, 8 numarada oynayan bir oyuncu arayışı vardı. Ancak bu Alex Teixeira transferinin gerçekleşmemesi üzerine kurgulanmış bir durumdu. Mevcut durumda Beşiktaş'ın o mevkiye bir transferi de aslında söz konusu değildi. Teixeira çok sıra dışı bir örnek. Hem alacağı maaş hem Beşiktaş'ın Teixeira'dan beklentileri biraz 10 numara transferine yöneltti o mevkiye. Teixeira olmasaydı eğer 6 numarada 8 numarada konuşulan oyuncular vardı. Ama mevcut durumda bir oyuncu ayrılmazsa şu an orta sahaya bir transfer beklenmiyor. Ayrılması kuvvetli olan bir isim de yok Adem Ljajic dışında. O nedenle şu an Nainggolan transferi üzerine konuşmak biraz uzak bir ihtimal olduğu için konuşmayalım. En azından öyle diyeyim Mustafa Göksu.
Ghezzal ve Alex Teixeira ne zaman gelecek sorularını da ekleyeyim, ardından yorumcularımızın da soruları var.
Alex Teixeira'yı pazartesi günü itibariyle bekliyoruz. Normal beklenti kulübün isteği hafta sonuna yetiştirmek de ancak koronavirüs sürecindeyiz malum. Covid-19 önlemleri kapsamında ailevi sebepleri var, aşı durumu var. O nedenle pazartesi günü itibariyle çok büyük bir ihtimal tabii ki bu. Kulüpten de aldığımız bir bilgi bu yönde tabii ki. Aksi bir durum olmaması durumunda. Pazartesi günü itibariyle Alex Teixeira'yı bekliyoruz. Herhangi bir problem yok. Anlaşmalar sağlandı. Prosedürler şu an resmi evraklar hazırlanıyor. Brezilya-Türkiye arasındaki malum saat farkı nedeniyle bir şey söyleniyor. Ardından 4-5 saat geçiyor, bir gün geçiyor, 2 gün geçiyor derken artık anlaşma sağlandı. Beşiktaş taraftarı Teixeira konusunda içini ferah tutabilir. Oyuncuyu pazartesi günü itibariyle bekliyoruz. 2+1 yıllık kontrat imzalanacak. Maddi durumuyla da ilgili notu paylaşmıştık. 2 milyon euro civarında bir yıllık garanti ücret, 1,5 milyon euro civarında da imza parası ki bu imza parasının büyük bir bölümünü Beşiktaş Kulübü Başkanı Ahmet Nur Çebi kendi cebinden, kendi hesabından karşılayacak. Bu an normalde imza parasına çok hassas, Sayın Başkan ödemek istemiyor ama Teixeira konusunda kulüp planlaması dışında çok sıra dışı bir örnek. Beklenti çok yüksek, o nedenle Teixeira transferi bu anlamda çok kıymetli ve Sergen Hoca'nın, Sergen Yalçın'ın da istediği bir isimdi. Sadece Teixeira ile ilgili geçtiğimiz günlerde bir haber yapmıştık. Teixeira transferi gerçekleştikten sonra acaba bir sistem değişikliğine gidilebilir mi? Çünkü Teixeira bizim bildiğimiz bir 10 numara nasılsa futbolda aynı örneği karşılıyor. Ofansif bir orta saha. Ama benim öğrendiğim kadarıyla geçen sezon verim alınan 4-1-4-1 taktiğinde çift 8 numara taktiğinden ödün vermeyecek. O çift 8 numaradan biri Alex Teixeira, diğeri de büyük ihtimal Josef, Atiba, Salih Uçan kendi arasında dönüşümlü oynayacak. Çift 8 numara oynamaya devam edecek Beşiktaş. Ghezzal demiştiniz Mustafa Göksu. Ghezzal da an itibariyle Beşiktaş'ın teklifi 2 milyon 750 bin euro bonservis ücreti. Bu konu üzerinde görüşmeler devam ediyor. Leicester City kulübünün isteği verilecek olan bonservis parasının büyük bir bölümünü tek seferde yatırabilmek. Büyük bir bölümünden kastım bu 2.750 olur. Yarın şartlar değişir, 3 olur ama en fazla ben 3 milyon 3.250 civarında bir bonservis ücretine olumlu şekilde biteceğini düşünüyorum. Bu belirlenen bonservis ücretinin neredeyse %70'ine, %80'ine tek seferde garanti olarak istediği için süreç bu yüzden uzuyor. Beşiktaş'ın sıcak para girişi de bugünlerde belli sebeplerden dolayı gerçekleşebilir. Bu hafta içerisinde Teixeira zaten geliyordu, onu söyledik. Bu hafta içerisinde Ghezzal'ın da sonuçlanmasını bekliyoruz biz açıkçası. Olur olmaz bilmiyorum. Vodafone Park'ta oynanacak maçta en azından Teixeira karantinada olacak İstanbul'da olacak ama Ghezzal'ın da İstanbul yakınlarında olmasının kuvvetli ihtimal olduğunu söyleyebilirim. Ghezzal durumu da bu Mustafa Göksu.
Peki Haldun Domaç'la başlayalım sorulara.
Sercan kolay gelsin. Şu Larin meselesinde bir gelişme var mı? Bir onu sormak istiyorum. Bir de Beşiktaş'ın tabii Teixeira, Ghezzal ama başka ihtiyaçları da var. Hangi bölgelere arayış sürüyor?
Son sorunuzdan başlayayım Haldun abi. Tekrar selamlar, saygılar. Santrafor 1 yabancı oyuncu olacak transferi. 2 kanat oyuncusu, ikinci sırada kanat oyuncusu yabancı olacak. 3 Alex Teixeira, 4 stoper. 4 tane yabancı oyuncu kadroya katılacak. Artı bir tane de kaleci alınma ihtimali yüksek. Kaleci de Mert Günok. Orada pazarlık süreci devam ettiği için henüz net konuşmak erken. Mert geldi, anlaşma sağlandı, bonservis konusunda anlaşma sağlandı. Bu cümlelerden uzak duruyorum ama 4 tane yabancı oyuncu, forvet sağ açık. Forvet isimler belli değil. Kanatta belli Ghezzal, orta sahada Alex Teixeira 3, stoperde de Godin ismi gündemde. 4 kesin, bir tane de kaleci transferi. O da çok yüksek bir ihtimal. Şampiyonlar Ligi'nde oynayacağı için evet Ersin Destanoğlu geçen sezon çok başarılıydı ama onun da elini atlatacak. Onun da Sergen Hoca'nın da isteği çünkü bu yönde bir kaleci transferi. Ama Mert transferi, kaleci transferi transfer döneminin sonuna kalırsa da şaşırmayacağım. En azından son sorunuz buydu. Çok özür dilerim Haldun abi. İlk sorunuz neydi?
Larin.
Larin'le görüşmeler durma noktasında, sözleşme uzatma konusunda. Larin diyor ki benim hedefim Şampiyonlar Ligi'nde oynadıktan sonra bir takıma transfer olmak. Beşiktaş da diyor ki tamam, senin hedeflerin var. Avrupa'ya gitmek istiyorsun. Premier Lig'e gitmek istiyorsun. Ama gel sözleşme uzatalım. Hatta istersen sözleşmene çıkış maddesi de koyalım. Öyle hayır diyor Larin tarafı. Ben bundan işte 3-4 hafta önce Haldun abi Larin'in menajeriyle bir röportaj yapma fırsatı bulduk. İsmi Nick. Kendisi dedi ki oyuncuyla görüştüler. Beşiktaş yönetimi görüştü ama henüz bir sonuç alamadık. 3-4 haftadan bugüne gelişen, değişen, revize edilmiş bir durum yok Haldun abi. Benim şahsi fikrim şu. Bence Larin bu sezon Beşiktaş'ta oynayacak. Gelecek sezondan itibaren başka bir kulüpte izleyeceğiz gibi duruyor. Çünkü sözleşme uzatma durumu halen olmadı. Şu an 1 milyon 750 bin euro kazanıyor Larin. Larin'in bence sözleşme uzatma görüşmelerini kabul etmesi için en az 2,5 milyon euroluk bir teklifle gitmesi gerekiyor Beşiktaş'ın. Beşiktaş'ta 2,5 milyon euro verir mi? Beyin fırtınası yapıyoruz Haldun abi. Bence vermez.
Evet.
Peki Zeki abi sorun varsa alalım.
Evet. Ben de katılıyorum Sercan Dikme'ye. Forvet, özellikle santrfor için adaylar vardı. Onları soracağım. Diego Costa yılan hikayesine döndü. Luuk de Jong'la ilgili Beşiktaş yöneticisi Erdal Torunoğulları dedi yanılmıyorsam. ABC kanalına bir açıklama yapmıştı. Sevilla ile görüşüyoruz Luuk de Jong konusunda diye. Aradan bir ay geçti. Gelinen süreçte durum ne? Onu soracağım. PSV talip olmuştu. PSV devre dışı kaldı. Çekildi bu transferden. Stoper konusunda da iki isim gündeme geliyor son günlerde. Diego Godin ve Leo Pereira. Diego Godin konusunda Beşiktaş'ın mesafe kat ettiği söyleniyor. İşte 1.8 milyon euro artı 500 bin euro bonus önerdiği söyleniyor. Bu konudaki gelişmeler nedir? Özellikle santrfor konusunu çok merak ediyorlar. Gerçekten de lig başlayacak ve Beşiktaş'ın acilen çok önemli bir santrfora ihtiyacı var. İşte Eylül ayında Şampiyonlar Ligi oynayacak. Bunlar önemli. Bu konuda yeni gelişmeler var mı?
Zeki abi, halen gündemdeki iki isim santrafor için Luuk de Jong ve Diego Costa.
Evet.
Sanki Zeki abi 2 gün sonra kendi adıma konuşuyorum. Ben Diego Costa'nın Luuk de Jong'a oranla bir adım önde olduğu haberini yapacak gibi hissediyorum. Bunu söyleme sebebim Luuk de Jong konusunda halen belli bir aşamaya gelinememesi oyuncu tarafıyla ilgili. Sevilla'yı elden çıkartmak istiyor. Alaves'den Joselu'yu kadrosuna katmak üzere. Orada resmi imza atıldıktan sonra Sevilla'nın elinde 4 tane santrafor olacak. Bir tanesini göndermek zorunda. Ben Sevilla tarafıyla konuştum. Dedikleri şu, 4 tane santrafor olduğu anda kadromuzda Luuk de Jong'u kadrodan gelecek sezon kadrosunda düşünmediğini söyleyeceğiz. Ki artık bu söylenmek üzere. Luuk de Jong bence gelecek sezon Sevilla'da olmayacak. Ama Sevilla'da olmayacak demek Beşiktaş'ta olacak da demek değil. Oyuncunun istekleri çok farklı. Hollanda'ya gidersem farklı ücret, Türkiye'ye gelirsem farklı ücret alırım konusunda. Hollanda'da PSV ile ilgili evet girişimler vardı. Hangi noktada Hollanda tarafını çok bilemiyorum. Siz çekildiğini söylediniz Zeki abi. Ben Hollanda tarafıyla ilgili bir yorum yapmayayım ama Beşiktaş konusunda halen özellikle 4-5 gün önce biraz hareketlenmiş olsa da şu an itibariyle bir durum yok. Ama benim tamamen bu istihbarattan öte hissiyatımı söylüyorum Zeki abi. 1-2 gün sonra ben Diego Costa'nın Beşiktaş ilişkisinde Luuk de Jong'a göre biraz daha sıcak olacağı haberini yapacak gibi duruyorum. Çünkü aradaki pazarlık durumları çok azaldı. 5 milyon euro ile başlayan durumlar 3,5 milyon euro seviyelerine kadar inmiş durumda. Teyitli bir bilgi olduğu için söylüyorum. 3,5 milyon euroya indikten sonra da Beşiktaş'ın ben bir adım atma ihtimalini de kuvvetli görüyorum. O nedenle ben hala santrafor konusunda net emin haber yapamıyorum ama en azından yorum bu olmuş olsun. Stoper konusunda Zeki abi, Godin'de halen bir gelişme yok. Beşiktaş dedi ki Cagliari'ye 4 milyon euro alıyor.
Evet.
Yarısını siz verin, yarısını biz verelim. Cagliari buna geri dönüş yapmadı. Ama şunu biliyoruz ki Sergen Yalçın'ın Godin'i istediğini, ben teknik heyete de sordum bunu.
Evet.
Godin istediklerini söyledi. En azından Leo ile ilgili bölümü Sergen Yalçın ve teknik heyetin istediği şuydu. Leo sürekli Beşiktaş'ın gündemine geliyor. Geçen yıl da gündemdeydi. Bu yıl da gündeme geldi ama Sergen Hoca'nın Şampiyonlar Ligi'nde daha önceden oynamış, başarı yakalamış, yüksek seviyelerde oynamış stoper isteği var. Ki bu isteği teyitli olduğu için biliyorum. Bu istek Leo kıyasladığımızda aynı durum değil. Godin karşılıyor ama Leo karşılamıyor. O nedenle Leo ile de ilgili yorum yapmamış olayım Zeki abi.
Teşekkürler.
Peki.
Atlamış olduğum bir bilgi var mıydı ya da soru?
Sercan, çok teşekkür ederiz. Her şeyi detaylı bir şekilde bizimle paylaştın, bilgilerini anlattın. Kolaylıklar diliyoruz. Yeni sıcak gelişmelerde Sercan Dikme'den yine bilgileri alacağız. Beşiktaş'ı ikinci, üçüncü bölümümüzde biraz daha uzun konuşacağız. Onu